Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhaba. Trendyol birinci Lig'de yirmi altıncı hafta maç sonuçları değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Furkan Özkara ile bu karşılaşmaları değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Can.
Evet, öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım, yayınımıza başlayalım. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Spor Trivela Instagram hesabı başta olmak üzere sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Ve e, herkese de hayırlı Ramazanlar diyerek e, programa başlayalım.
Evet, hayırlı Ramazanlar dilerim herkese. E, haftanın da açılış maçı Boluspor Giresun maçıydı.
Aynen.
Kapanış maçı da ayrıca bugün Manisa Ümraniye maçı var. Onu da çarşamba günü yeni hafta programında konuşacağız sonucunu.
on hafta içinde
Biz Boluspor Giresun maçıyla başlayalım.
başlayalım. Yani biz çok net bir şekilde Boluspor kazanır dedik. Hatta yara sarar dedik. Biliyorsunuz Göztepe'yi kaybetmişlerdi ama yani skor olarak da oyun olarak da özellikle ben e, pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani e, neye bağlıyorsun bu zor gelen galibiyeti? Yani rakip Giresunspor olduğu için konsantre olamadılar diyebilir miyiz?
Ya aslında şöyle, her maçı önemsemen gerekiyor. Konsantre olman gerekiyor. Ee, çünkü bu tarz maçlar aslında ligin kaderini belirliyor ki mesela bak Giresunspor ligin ya ikinci ya üçüncü haftası gitti deplasmanda Çorum'u yenmişti iki sıfır mesela.
Tabii. Yani Eyüp'le de berabere kaldı.
Eyüp'le beraber kaldı. Eyüp'ü çok yakmadı ama diğer noktalarda baktığımda sürprizler olabiliyor böyle.
O ayrı mesele ama belli de olmuyor yani.
Ee, mesela bak bu hafta tamam bu çok sürpriz değil ama Tuzla gitti Kocaeli yendi. Düşme hattını karıştırdı.
Evet.
Çok ekstra bir üç puan aldı. Boluspor'un da en azından kazanması önemliydi. Bandırmaspor'da kazanamayınca ve Bol, Bodrum'la beraber berabere kalınca değerli üç puan oldu. Bir de Çorum gitti ekstra üç puan aldı. Eyüp'ü yendi deplasmanda bir sıfır. Bizi de yanılttı o maçta biliyorsun. Ee, o maçta zaten konuşacağız. Ben Boluspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. Giresunspor'u zaten yeni sezonda ikinci ligde konuşacağız, izleyeceğiz. Jefferson'ın gol atması önemliydi. Ee, o da yeni transfer oldu devre arasında. İyi bir transfer olduğunu söylemiştik.
Evet.
Biliyorsun ülkemize Gaziantep'te oynamıştı daha önceden. Onun da skor yapması önemliydi.
Aynen.
Tekrardan Boluspor'un galibiyetini tebrik ederim.
Ben de Boluspor'u kutluyorum. Ee, Giresunspor'da da Talha'nın golü güzeldi. Onu da ayrıca kutlayalım.
Evet, kesinlikle.
Ve geçelim bir sonraki maçımıza. Bandırmaspor, Bodrum F K. Yani e, biliyorsun Çorum F K Eyüpspor'u deplasmanda yendi. Eksik Eyüp'ü yakaladı, yendi bir şekilde. Hakem hataları falan var, konuşacağız ama hani Bandırmaspor'da yine e, çok önemli iki oyuncusu Kenan Özer ve Gökdeniz'in olmadığı, İsmet Hoca'nın kenarda olmadığı bir karşılaşmada sahasında Bodrum'u yenmeliydi.
İsmet Taşdemir'in olmadığı. Hı hı.
E, bunu başaramadılar ve e, hatta da zafer sayesinde de belki de puan aldılar diyebiliriz. Ne düşünüyorsun?
Aynı söylediklerini zaten maç öncesi programında söyledik. Yani Bandırmaspor eğer bu şansı değerlendiremezse söylenecek bir söz yok demiştim hatırlıyorsan.
Aynen.
Hatta zaten bu eksiklerden dolayı ben Bandırma'nın kazanacağını söyledim bak. Bandırma'ya güvendiğim için söylemedim.
Doğru.
Bunu izleyenler de Bandırma taraftarları da biliyor. Ve Hüseyin Hoca geldiğinden bu yana takımda ben bir katkı verdiğini, bir etki ettiğini düşünmüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ya bir oyun olarak, oyunun karşında bir skor olarak, hadi diyelim ki oyun yok, skor da alamıyorsun. Ne düşünüyorsun yani Hüseyin Hoca geldikten sonra?
Yani çok bir şey değişti mi? Taner Taşkın gitti, Hüseyin Hoca geldi. Hani oyun anlamında bir ilerleme kat etti mi zannetmiyorum. Zaten özellikle ilk haftalarda biliyorsun bir tek Giresunspor galibiyeti vardı.
Evet.
Sonra işte bir son bir iki hafta bir, bir iki maç alındı ama yine de futbol anlamında hala bir ümit vermiyordu.
Gençlerbirliği maçı alınmıştı deplasmanda biliyorsun.
Aynen. Yani sahanda bu kadar eksik, önemli, çok önemli eksikleri olan Bodrum'u yenmen lazım. Playoff'un içine girmen için sen bunu başarman lazım. E, yenemediğin için de playoff'un şu an dışında kaldın.
Kesinlikle. Bir de maça baktığında pozisyon olarak da çok üretken bir pozisyon olmadı yani Bandırmaspor tarafında. Senin de dediğin gibi Zafer'in sayesinde belki bir puan alındı.
Aynen.
Yani çok ilginç. Ya ben
Cite, Cite çok eleştirildi. Onun için ne düşünüyorsun?
vallahi ciddi ben çok söylüyorum. Burada Bandırmaspor taraftarı benim yorumlarımı bilir. Ben ciddi net forvet değil diyorum. Bunu hep söylüyorum.
Doğru.
Ya ciddi kanat forvet, kanat forvet. Bak dilimde tüy bitti.
Aynen.
Sezon başından beri bunu söylemekten. Bandırmaspor taraftarı da benimle inatlaştı. Ciddi net forvet diye. Değil net forvet. Bandırmaspor zaten bu lige çıktığından bu yana net forvet sıkıntısı yaşıyor. Dominik Bajji alındı. Adam oynamıyor. Ya oynadı da yetmiş sekize girdi. Veya işte başka maçlarda seksende girdi. Ha, onun da yanlış olduğunu söyledik ama alıyorsan o zaman niye oynatmıyorsun mesela?
Yani.
O zaman nasıl izledin aldın mesela oyuncu? Ya Bandırmaspor'da çok ilginç planlamalar var. Mesela karşılaşmada yine söylüyorum. Bu takıma acil forvet lazım diyoruz devre arasından itibaren. E sen gidiyorsun kaleci alıyorsun Zafer Gürgen. Ha tamam geliyoruz gitti belki alacaksın ama senin acil olan noktan hücum noktan. Kale bir şekilde doldurursun. Kaleci bolluğu var ülkemizde.
Akın da fena değildi zaten.
Akın da iyiydi zaten aynen. Ama sen gidiyorsun kaleciyi daha öncelikli tutuyorsun. Ben de onu anlayamadım. Vallahi bu maçın sonucu da ben sana şöyle söyleyeyim. Bodrumspor bence kazançla ayrıldı. Ben öyle düşünüyorum.
Yani dediğim gibi çok kritik iki oyuncun yok. Hocan yok. Yani deplasmana gidiyorsun. E, Puanla dönmek yine kötünün iyisidir. E, ama onlar da deplasmanda kötüler zaten.
Evet, deplasman performansları iyi değil.
Son on deplasman maçında iki galibiyetleri olması zaten e, düşündürücü. O anlamda yine bir puan bir puandır diyebiliriz onlar için.
Tabii ki.
Geçelim o zaman e, Adanaspor Sakaryaspor karşılaşmasına ki e, tamam Sakaryaspor deplasman karnesi kötü demiştik. Yani dört maçta deplasmanda kazanamıyorlardı. Ama bir şekilde Adanaspor karşısında da galip gelir diye düşünüyorduk. E,
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Yani seni hatırlamıyorum ama ben en azından çok
Ben de kendi söylediğimi vallahi hatırlayamadım çok maç konuştuğumuz için ama biraz zor maç gibi geldi sanki gördük.
çok ben Sakaryaspor tarafındaydım, öyle hatırlıyorum. E, fakat iş öyle olmadı. Adanaspor e, maçtan puanla ayrıldı ki Urfa'nın da yenildiği haftada puan farkını ikiden üçe çıkarmaları kritik oldu. E, ve hani Sakaryaspor'un gole yaklaştığı anlar da oldu biliyorsun. Kasongo Dimitrov'un şutları vardı.
Evet.
Kaleci Ferhat kurtardı. E, yani belki üç puanı da uzanabilirlerdi ama oyun olarak çok böyle isteneni bekleneni vermedi ve doğal olarak da üç puanla dönemediler Adana'dan.
Kesinlikle. Ya bu maçın sonucuna baktığın zaman da aslında iki taraf için de bence kazanç olmadı.
Doğru.
Adanaspor evet üç puanı çıkarttı ama kelle koltukta noktasında gidiyor şu anda.
E, Sakarya yense üçüncü olacak.
Evet, Sakarya yense üçüncü olacak. üçüncü olan takım çünkü kendi grubu yani playoff'unda finale kalıyor.
Aynen.
Ee, ama değerlendiremedi bunu. Bir de Tuzlaspor kazandı mesela alt taraftan. Adanaspor için o da kötü oldu. Evet belki Urfa berabere kaldı ama şey kaybetti ama e, şu anda hani Urfa bir galibiyet alıp Adana kaybetse sıkıntı.
Yani Urfa'nın yenilmesi, Urfa'nın yenilmesi onlar için bir teselli oldu. Çünkü Tuzlaspor şu an önüne geçti Adanaspor avarajda.
Aynen avaraj önünde şu anda. E, genel avarajda eksi on altıya. Eksi on yedi olarak gidiyorlar. Ama şöyle bir nokta var şu anda. E, hem Sakarya hem Adanaspor için bulundukları noktadan her an kopabilirler veya her an yukarıya da çıkabilirler.
Doğru.
Öyle bir nokta var. Maçın geneline baktığın zaman da zaten çok aslında dengeli bir maç oldu. Hem pozisyon anlamında hem toplu oynama yüzdesi olarak aslında ama ikinci yarıdan itibaren tamamen Sakaryaspor'a döndü oyun. Yani hem topa hakim oldu hem daha çok gol isteyen taraf oldu. Ama bir türlü o bitiriciliği yapamadılar. Sana tek bir soru soracağım. Ben biraz ona şaşırdım. Delvay'ın yedek kalması için ne düşünüyorsun?
Ya ben aynen onu ben söyleyecektim. Ee, sen de hatırlattığın iyi oldu.
Hı hı.
Yani Delvay bu takımda artık yedek kalmamalı ya. Yani son zamanlarda yaptığı katkıları biliyoruz.
Hı hı. Acaba bir sakıntısı mı vardı, sakatlık falan?
Yani sakatlı olsa da kırk altıda değil daha geç girerdi diye düşünüyorum ama e, ben Delvaye ile on birde başlamasını düşünüyordum.
Hı hı.
Ki zaten ilk yarı bitmeye yakında hani Sakarya'da arkadaşımla da konuştuğumda Delvaye'nin acil girmesi lazım diyordu.
Hı hı.
Hakikaten e, takım Delvaye'yi çağırıyordu. Belki girdi, çok bir şey değişti mi bilmiyorum ama en azından e, maça onunla başlaması daha önemli olabilirdi.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Ee, iki takımın da mücadelesini tebrik edelim ama benim kendi görüşüm olarak söylüyorum. Ee, iki taraf için de kayıp oldu. Ben de Adanaspor tarafına bir şey ekleyeyim. Amadou Sis bu takımda yedek kalamaz. Amadou Sis çünkü daha önce de yaklaşık bir iki buçuk sezon önce de bu takıma geldi. Yine çok iyi işler yaptı skor olarak. O zaman da beklentim vardı. Amadou Sis kesinlikle bu takımda yedek kalamaz. Onu söyleyebilirim.
Peki. O zaman e, geçelim bir sonraki karşılaşmamıza. Eyüpspor, Çorum F K. E, biliyorsun Eyüpspor'un evde tek mağlubiyeti vardı. O da Bandırmaspor'a karşıydı. İç sahada o da yine bir sıfır, evet.
O da bir sıfırdı.
E, o da yanılmıyorsam ikinci, ikinci yarıda gelmişti gol galiba.
Hı hı.
E, fakat bu karşılaşmada yani işte hem Caner yok, hem Robin yok, hem Arda Turan işte tribünde hani nasıl dedik Bandırma eksik Bodrum'u yakaladı, yenmeliydi. E, Çorum bundan faydalandı. Çok mu iyi oynadı? Belki çok iyi oynamadı çünkü Yani e, tek isabet şutlarının gol olması zaten bunu e, söylüyor.
Hı hı.
Eyüpspor e, birçok pozisyon da buldu. E, kaleci Hasan Hüseyin'in de e, kurtarışları da oldu.
Evet, Hüseyin hakikaten çok iyi oynadı.
Yani Eyüpspor çok net fırsatları da kaçırdı ama hakemin de maçı çok net damgası oldu çünkü e, hem Hakan'ın hem Geraldo'nun ilk yarıda belki de e, ilk yarıda kırmızı kart görmeleri gerekirken bana göre e, o Geraldo işte ikinci yarıda gol attı.
Arkadan tekme var Geraldo'dan biliyorsun. Basma var yani. Evet. Hatta bir örnek vereyim. Aynısı Sakaryaspor Çorum maçında Geraldo'ya basıldı.
Bu sefer aynen Geraldo olmuş.
Bülent Uzun. Biz dedik ki kırmızı kart verilmesi lazım. E burada da Geraldo'ya verilmesi lazımdı.
Aynen.
Şimdi öncelikle Çorum'un galibiyetini tebrik ediyoruz. Bu maçta yanıldık. Eyüp tarafındaydık.
Evet.
Golü de olur dedik ama Eyüpspor maçı kaybetti. Ki hakemin damga vurmasını da söylüyoruz. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hocanın ben e, Samu Saiz ve Rogerio Thuram'ı alırken oyuna oyuncu değişikliğini yanlış yaptığını düşünüyorum. Sana gol lazım. Sen forvetini çıkarıp forvet alıyorsun. Gol lazım sana. Ya buruna çıkmayacak. Thuram da kalacak. Beraber. Yani yan yana oynayıp e, iş bitirecek noktada olması lazım. Mesela iki oyuncu da hem hareketli oyuncular hem sırtı dönük iyi oyuncular. Eğer iki oyuncu yani çift forvetle devam etmiş olsaydı bence maçın rengi farklı olabilirdi.
Peki çift forvet olması için kimi çıkaracak? Taşkın'ı mı çıkarmasını istiyordun? Veya
Ben direkt Taşkın çıkmalıydı diyorum. Ya artık sana gol lazım ya. bir sıfır veya iki sıfır, anladın mı? Ampem de bence çıkmamalıydı. Yani sana şöyle söyleyeyim. Bence Recep Niyaz çıkmalıydı ilk olarak orada. Bak mesela Recep Niyaz seksen altıda çıktı.
doğru.
Recep Niyaz'ın bence performansı iyi değildi. Sen beğendin mi?
Yok yani aynen. Yani Recep ilk çıkan olabilirdi.
Ya hoca bence değişiklikleri yanlış yaptı.
Aynen ben de Taşkın'ı çıkarmasını bekliyordum. Ama e, o şekilde bir tercih yaptı ve tercih yani en azından skora yansımadı diyelim.
Evet.
Belki daha çok pozisyon bulmaya başladı Eyüpspor ama en azından skora yansımadı hamleleri. Yani önemliydi tabii ki. Yani bu karşılaşmadan çünkü Çorum'un üç puanla dönmesi çok çok önemliydi. Ee, Eyüpspor'u e, çok kritik eksikleriyle yakalamak. Çünkü hani ne kadar eksik de kalasın yeni oynayan isimler de bir o kadar kaliteli isimler. Ve ona rağmen oradan bir gol, at- bir gol atıp daha sonrasında o skorla dönebilmen, e, gelen pozisyonlarda kaleni gole kapatabilmen hakikaten değerliydi ki e, Hasan Hüseyin birçok maça da Çorum'da damgasını vurmuş bir kaleci.
Evet.
Bu maça da damgasını vurdu.
Evet.
Hem Hasan'ı hem Çorum'u galibiyetinden ötürü tebrik edelim. Eyüpspor'u da oyunundan ötürü tebrik edelim.
Kesinlikle.
E, hakemi de performansından ötürü tebrik edelim.
Allah'a havale edelim.
<laughs>
<laughs> Ya hakemler zaten son haftalarda Çorum'un, Eyüp'ün, işte birçok takımın hep söylüyoruz. Alt ligi de konuşuyoruz. Anasını ağlatıyorlar.
Maalesef.
E, maç içinde de bir tartışma olmuş e, tribünde. İki başkan arasında bir gerginlik olmuş. Onu da söyleyelim. Olay nedir ne değildir bilmiyorum ama gerginlik olmuş. E, yani hakemler noktasında ben hep şöyle düşünüyorum. Takımların canı yandığı zaman da mesela ses çıkartıyorlar. Diğer takımların canı yandığında ses çıkartmadığın zaman işte bu durumlara geliyor. O takımı bırakıyor, sana geliyor. Seni bırakıyor, öbürüne gidiyor.
E, tamam bak bir isimden örnek verdim.
Herkesin hakkını yiyorlar yani.
Geraldo'nun ayağına bastı. Dedik ki kırmızı kartı niye vermediniz dedik. Şimdi Gerald şimdi Geraldo onun e, rakibinin ayağına bastı.
Evet, Sakarya maçında söyledik mesela.
Niye kırmızı kart vermedin dedik.
Aynen işte.
Yani bugün ona oluyor, yarın sana oluyor.
Aynen yani biz hep pozisyonlara bakarız.
Mevzu sistemin düzelmesi.
Geraldo'ya o gün Sakarya maçında Bülent Uzun'un müdahalesi kırmızı karttı. Vermedi hakem. O gün Çorum taraftarı hep hakeme tepki gösterdi.
Evet.
Diğer haftalara geldik. Çorum Bodrum maçında Bodrum vermeyen penaltıları.
Aynen.
Hatta Çorum'un verilen penaltısı için bile tartıştık, değil dedik. E, dünkü maçta, daha doğrusu cumartesi günkü maçta da eyüpspor Çorum maçında aynı şekilde iki defa müdahale var Çorum tarafından. Geraldo'nun pozisyonunda da yine net olarak kırmızı kart olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Yine Kocaeli Keçiören, mesela Kocaeli Keçiören maçında Kocaeli'nin golü offside'ti ama Kocaeli'nin de e, Manisa'da doğradılar.
Offside pozisyonu.
Yani bizim için hangi aynen hangi kulübün olduğu bir önemi yok.
Aynen. Silsile gidiyor hep.
Hakikaten mevzu sorunların düzelmesi.
Hı hı.
Dileriz de bundan sonrası için düzelir e, diyelim.
İnşallah.
Bir sonraki maçımıza geçelim.
Açalım.
Altay Gençlerbirliği. Yani e, Altay için belki zaten sezon kapandı belki ama Gençler Birliği açısından kritik bir galibiyet oldu. Niye? Çünkü e, playoff hattındaki bütün takımlar neredeyse puan kaybetti bu hafta.
Evet.
E, bu anlamda oraya yaklaşmak adına çok kritik oldu. Ve Boluspor'la olan beş puanlık fark devam ediyor. Ama tabii Bandırma e, biliyorsun yukarıdaydı. Yani Bandırma ile olan puan farkını dörde indirdi diyebiliriz bir anlamda.
Hı hı.
E, ne düşünüyorsun? Yani Gençlerbirliği playoff iddiası devam ediyor mu sence?
Ya matematiksel olarak tabii ki devam ediyor. Ben bunu geçen hafta da söyledim. Hala biten bir şey yok ama Gençler bir türlü kazanamıyor demiştik.
Evet.
Öncelikle de galibiyetlerini tebrik ediyoruz. Ölçü bir maç değil, bunu söyleyelim. Hatta bir Gençlerbirliği taraftarı bana yazmıştı. Ya tweet atmıştı. Melih Bostan nazire yapıyor size diye ama ya Altay karşısında bir zahmet yapsın yani. Ya şu anda bu grupta, yani bu ligde, ikinci lig konuştuğumuz için bazen grup diyorum yanlışlıkla. Altay ve Giresun karşısında oynanan maçlarda oyuncular zaten skor yapamıyorsa hangi maçta yapacak?
Doğru.
Onu söyleyeyim. Ee, Altay tarafında şaşırdığım bir nokta oldu. Kaleci Ozan Evrim yoktu.
Evet. Kadroda yoktu.
Bir sakat durumu yoktu. Sakatlık durumu oldu herhalde veya tercih mi oldu bilmiyorum ama ya bir kırmızı kart sakatlık durumu şey sarı kart durumu yoktu zaten.
Cezalı durumu yoktu ama sakatlığı bilmiyorum.
Aynen.
Ya da hastalık hastalık falan olduysa bilmiyorum.
Sakatlık durumu gerçekleştiyse idmanda falan olabilir. Yani o oynamadı. O dikkatimi çeken nokta oldu Altay'da. Gençlerbirliği tarafında da Laura ilk on birde başladı bu sefer. Ee, yetmiş yedi dakika oyunda kaldı. Her hafta biraz daha ısınıyor. Gençlerbirliği hala şansını devam ettiriyor ama seri galibiyetler noktasına gelmesi lazım. Hafta sonu mesela çok önemli bir maç var. Hatta ben sana son bir şey söyleyeyim mi? Gençlerbirliği kazanır veya maç beraber biterse Kocaelispor'da hoca ayrılır. Onu Kocaeli'ye gelince konuşuruz zaten.
Doğru. Gençlerbirliği'nde galibiyeti ötürü kutlayalım. Rahman'ın da güzel golünden ötürü e, belki de haftanın golünü attı.
Evet, Rahman Buğran da çok iyi oynadı. Kesinlikle.
E, diyelim. Geçelim e, başkent bir başka başkent ekibinin maçına. Keçiörengücü Erzurumspor F K Tahsin Tam yönetiminde beşinci maçında ilk mağlubiyetini aldı e, Ankara ekibi. E, maç bir bire de gelebilirdi ama e, akabinde döndü, iki sıfır oldu. Ne düşünüyorsun? Erzurumspor'u galibiyetini öncelikle tebrik edelim.
Hakan Kutlu ve ekibi yine kazandı dediğin gibi. Ee, Erzurumspor'da gayet iyi gidiyor. otuz dört puan yaptılar.
Tabii.
Tahsin Hoca da ilk mağlubiyetini aldı takımın başında biliyorsun.
Aynen.
Keçiören, Keçiörengücü'ne geldikten sonra ilk mağlubiyeti oldu. İç sahada iki sıfır kaybettiler.
Ee, Erzurumspor zaten karşılaşmada bence üstün olan taraftı. Ee, Keçiörengücü bence Tahsin Hoca ile beraber takıma geldiğinden bu yana en etkisiz maçlarından birisini oynadı. Ben özellikle Arayibi'nin yedek kalması konusunda hocayı eleştireceğim. Çünkü Arayibi etkili bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Adam kadroya girmiyor.
Evet. Aynen öyle.
Muhammed Kiprit'i aldın. E, Manisa aldı ilk devrede. Hiçbir şey yapamadı ki. Bak sezon başı ne oldu? Sana şunu söyleyeyim. İkinci ligde şampiyon olacak bir takım bana sordu. Muhammed nasıl olur dedi. Hayatta oynayamaz dedim bak. İkinci ligde söyledim bunu. Ya sen birinci ligde transfer ettin Muhammed. Yani ne bekliyorsun? Bir de Manisa aldı. Oraya yanlış dedim. Sen oradan buraya alıyorsun. Ya zaten bir şey vermemiş adam.
Ya ben zaten bizim ligdeki bu şeyi anlamıyorum.
Sana net oyuncu lazım.
Zaten rakip de hani e, onunla başarılı olamadığını görüyorsun bu futbolcunun. Buranın seviyesinde olmadığını görüyorsun. Buna rağmen niye sen transfer ediyorsun?
Evet. Bir de sen ligde kalmayı oynuyorsun.
Evet.
Yani artık hiçbir kayba tahammülün yok. Hep puanlar alman lazım. Puanlar alman lazım. Ama sen göz göre göre hatalar yapıyorsun. Vallahi ben yine görüşüm hala aynı.
Evet.
Ben Şanlıurfaspor'un bunu sezon başından beri tek söyleyen bendim programlarda. Bu transferleri yanlış yapması, yanlış planlama yapması çok büyük sıkıntılara sebep olacak diye. Ve ben Şanlıurfaspor'un da Göztepe karşısında aldığı mağlubiyetle beraber düşeceğini düşünüyorum. Göztepe tarafına gelecek olursam da Bilal Mesudi yine golünü attı. Ee, özellikle son haftalarda yani ikinci devreden itibaren çok fazla formda. Çok iyi işler yapıyor.
Evet.
Ee, Stolle Hoca ile beraber de performansı iyice artmış durumda. Ee, Göztepe'de bence sanki artık Süper Lig'in kapısını şöyle bir açtı gibi. Ne düşünüyorsun?
Abi nasıl açmasın? Yani şu an bak e, değişikliklere bak. Oyuna sonradan gelen isimler Mama, işte Ramon yani anladın mı? Yedek kulübesinden de çok e, katkı alabilen bir Göztepe'ye döndü iş.
Geniş. Hı hı.
O anlamda yani Göztepe bu saatten sonra ikinciliği hayatta bırakmaz.
Şimdi sen hani yorumlar, yorumlar yaparken
Çünkü arkada Kocaelispor gidiyor Tuzla'ya yeniliyor. Sakarya gidiyor Adana'ya yenemiyor. Bodrum işte Bandırma zaten berabere kaldılar falan. Yani arkada Göztepe'yi zorlayabilecek bir takım daha yok şu an gözükmüyor.
evet. Kocaeli Göztepe noktasında sana soru sormuştum birkaç hafta önce, o zaman yakındı puanda. Ben Göztepe'nin çıkacağını söylerken sen hani bir şey söyleyebiliyor musun? Sen net yorum yapmamıştın ikisinin arasında şu çıkar bu çıkar diye.
Ben hatta yok şöyle e, Kocaelispor Göztepe'nin iki üç puan önündeyken bile hani Göztepe oyun olarak e, oyun gücü olarak hani rüzgarı arkasına aldı.
Tabii onu söyledin zaten aynen.
Bir tık böyle hani nereye yakınsın dersen bir tık belki Göztepe diyebilirim diyordum o zamanlar ama şimdi zaten açık ara Göztepe ikinciliğin en büyük favorisi.
Hı hı. Aynen. Vallahi ben Göztepe'nin de
Ki Kocaelispor'un da artık bırak ikinciliği ben üçüncülük yarışında bile e, Sakarya, Bodrum hani onlarla yarışacağını düşünüyorum.
sıkıntılı. Kesinlikle. Bir de Göztepe'nin en büyük artısı şu oldu. Devre arası çok iyi transferler yaptı. Kocaeli yapmadı. İşte atıyorum sana Sakarya yapmadı.
Kocaeli eldekini de kaybetti.
Aynen eldekini de kaybettin. Ee, yani o yüzden Göztepe'nin nokta oyuncular koyması, bir de Stolle Hoca zaten gelmişti. Onun da zaten isteğiyle Heliton'u işte mesela kendisi aldı adı.
Hocanın çok büyük katkısı var ya. Kesinlikle.
Tanıdığı oyuncu. Direkt şeyden geldi. Bulgaristan Ligi'nden geldi.
Evet.
E biz de transferlere doğru dedik mesela. Bak doğru dediğimizin karşılığında biz de almışız aslında bak.
Doğru.
Göztepe elli beş puanla on puan fark atmış alt tarafla. E, tekrardan da galibiyetlerini tebrik edelim. Kapını sonuna kadar açtılar diyorum ben. Zaten bunu hep söylüyorum. Ben Göztepe'nin çıkacağını düşünüyordum ikinci sıradan.
Aynen. Aynen. Geçelim e, bizim konuşacağımız son maça. Kocaelispor, Tuzlaspor karşılaşması.
Ee, Kocaelispor biliyorsun puan kaybetmeye devam ediyor. Ee, haftalardır kazanamıyorlar. Bu hafta da kaybettiler. Sahalarına Tuzlaspor'a iki kez geriye düştüğü maçta. Ve Göztepe ile olan puan farkı ona çıktı. Ee, ikincilik şansını zaten çok çok zora soktu. Ama e, üçüncülüğü bile kaybedebilirdi. Sakaryaspor Adanaspor yense e, puan tablosunda Sakaryaspor'un da gerisine düşecekti Kocaelispor.
Veya Bodrum yenseydi beraber aynı puan olacaktı. Hatta Bodrum geçiyordu galiba onu.
Yani e, avarajda avarajda geçiyor olabilir.
Avarajda şu an önde de ikili avarajda da önde olması lazım.
Ama bir şekilde şu anda e, belki bu haftayı kurtarmış olsa da bundan sonraki haftalar için hakikaten büyük bir sıkıntı gibi gözüküyor Kocaelispor adına.
Hı hı.
E, istersen Bodrum üstünde tut, öyle daha rahat görürsün.
Şimdi ilk maç zaten bir bir bitmiş. Ee, Kocaeli'nin sahasında oynanan karşılaşma. Bodrum maçı zaten daha oynanmadı.
Sondan ikinci hafta.
Aynen. Ama şu an ikinci maç oynanmadığı için hep genel avarajdan alınıyor ya. Eğer Bodrum kazanmış olsaydı Kocaeli'nin üstünde olacaktı bu hafta.
Tabii. Yani o anlamda baktığımızda Kocaelispor'un artık üçüncülüğü en azından koruması lazım e, şu şartlar itibariyle.
Hı hı.
Mustafa Gürsel'in e, gelişi pek ilaç olmadı. E, yani Ertuğrul Sağlam giderken şu laf, Ertuğrul Sağlam giderken şu lafı etmişti.
Pek değil, hiç olmadı.
Hani ben e, Süper Lig'e üç puan uzaklıkta bırakıyorum e, mesajını vermişti. Ayrılık.
Aslında orada şunu demek istedi biliyor musun? Ben burada bıraktım, bakayım alan isim ne yapacak?
Heh, aynı tam onu diyecektim işte. Yani o mesajı orada laf arasında kondurmuştu. E, harbiden de üç puandan on puana çıktı şu anda fark. Ne düşünüyorsun?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Tuzlaspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. Ben bir kere Kocaelispor'da Mustafa Gürsel Hoca geldikten sonra sen de buradasın biliyorsun.
Evet.
Kocaelispor taraftarı biliyor. Sordum. Ümraniyespor'da çalıştı. Geçen sene Bandırma'da on bir hafta üst üste maç kazanamadı. Ayrıldı. Ümraniye'de kötü başladı. İyi gitti. Sonra yine kötü gittiği için yollar ayrıldı demiştim. Kocaelispor yönetimi gözünün önünde bu başarısızlık varken neye göre getirdi? Sordum burada. Hatta ben şunu da dedim. Cevap da verilmez buna. Gerçekten verilmez ve verilemeyeceğini şu anda da görüyoruz Kocaelispor'da. Galibiyet yok. Yani galibiyet yok. Tuzlaspor'un tamam ben ligde kalacağını düşündüğümü söyledim. Ama bu maçta Kocaelispor tarafındaydım. Hani artık bir zahmet bu maçı alsın noktasında bakıyordum. Bu maçta kazanılamadı. Ve devre arası transfer olan bir oyuncudan bahsettik burada. Yerden yere vurduk. Ya yerden yere vurduk.
Evet.
Şirlazze.
Evet.
Yanlış oldu, yanlış dedik. Hem atılıyor seni eksik bırakıyor hem de iki maç üç maç şimdi oynamayacak. Ha tamam oynasa da bir şey beklemiyoruz ama kadron daralıyor.
Ve belki de oynaması daha faydalı diyebiliriz ama hakikaten gereksiz bir kırmızı kart gördü orada.
He. Sonuçta hadi, hadi diyelim bizim görüşlere geçtim. Hadi Kocaelispor için kar veya zarar noktasını geçtim. Yani oynama veya oynamama noktasında. Ama bu adama para verdin.
Tabii.
Bu adama sen mali, mali şeyin var. Külfetin var.
Başkan da ikinci golden sonra stadı terk etmiş. Ee, evet.
Başkana çok büyük tepkiler vardı. Tribünde e, tezahüratlar oldu. E, işte Gümüşhane'ye başkan olsan Engin Koyun işte istifa et gibisinden tezahüratlar oldu. Yani yönetim ben şey taraftarın ben küfür olmadığı sürece tepkilerine hak veriyorum.
Çünkü hem devre arasında iyi transferler gelmedi, hem yanlış hoca getirildi bu takım başına. Ben yine söylüyorum, Recep Uçar Hoca ne yapılıp edip getirilmesi gerekiyordu. Ama Recep Uçar Hoca da tabii ki daha çok Süper Lig'i bekledi. Hatta o zaman Pendik'le anlaşma noktası oldu ama Pendik bir iki hafta daha işte Ivo Vieira ile devam edelim dedi.
Doğru.
Ondan sonra Recep Uçar'a gittiler. Recep Hoca orayı kabul etmedi. İbrahim Üzülmez falan gitti. Ya Kocaelispor hem transfer ama en başlıcısı hoca ki iki hocadan bahsediyorum. Hem Ertuğrul Hoca hem Mustafa Hoca. Çünkü sezon başı Ertuğrul Hoca için de bunu söyledim. Yapamaz gitti. Mustafa Hoca geldi zaten daha da kötü dedim. Önümüzde çünkü doneler var. Bunu söyledik. Ve geldiğimiz noktada bunu görüyoruz. Sen neler düşünüyorsun Kocaelispor'un gidişatıyla? Çünkü sen hani Mustafa Gürsel Hoca ile ilgili net yorum yapmadın. Yapar ve yapmaz noktası.
Ya yapmadım eee, çünkü yani hocanın işte Bandırmaspor'daki is- istikrarlı bir ilk dönemden özellikle bahsediyorum. İstikrarlı bir gidişatı vardı.
Hı hı.
Ümraniyespor'da da e, belki kötü başladı ama daha sonrasında dokunuşları oldu.
Çok iyiydi. Evet.
Takım yükselişe geçti. Takımdan ekstra oyuncuların da olmasıyla beraber ki bunları hani son röportajlarında mesajlarında veriyordu. Eee, biraz düşüşe geçmişlerdi. Hani o yüzden çok net bir şey söylemek istememiştim belki ama eee, herhalde Mustafa Hoca ile Kocaelispor uyuşmadı diyebiliriz ama bir yandan da bakıyorum e, hakikaten kadroda biraz sıkıntılı yani Kocaelispor elindeki skor katkısı yapabilecek işte Taki'yi kaybetti.
Hı hı.
Yerine getirilen Şilasi görüyoruz ortada.
Hı hı.
Hani bu takımda Amaral var dedik. Amaral da e, oynadı, golünü de attı belki ama yetme, yetmedi.
Ya bir de yedek kalıyordu bir de. Söylüyordu kalmaması lazım diye.
E, bilmiyorum yani Kocaelispor'da işler hiç iyi gitmiyor gibi gözüküyor. Bir de defans hatalar çok olmaya başladı. Bilmiyorum katılıyor musun? Hani e, bir önceki haftalarda da bastık hani pahalıya mal olabilir dediğimiz birçok hata oldu. E, bu hafta da yine ilk gol özellikle. Yani baktığımız zaman e, defansif hatalardan da çok gol yemeye başladı Kocaelispor. Bakalım yani Sakaryaspor, Bodrum F K gibi takımlarla bir üçüncülük yarışına girecekler. E, orada durum ne olacak, tablo ne olacak göreceğiz. Hakemi de bu arada hakikaten tebrik edeyim. Yanlış kişiye kırmızı kart <laughs> gösterdi maç sonunda.
Evet, hakem de yani nasıl orada öyle bir hata yaptı onu da anlayamadım. Bir de Mustafa Gürsel Hoca'nın da değişiklikleri de çok geç. seksen dörtte sen iki tane oyuncu alıyorsun oyuna ya. Ha tamam bak. Şerdel'den bir şey beklemiyoruz. K K'dan hatta hiçbir şey beklemiyoruz. Çünkü sezon başı demişiz bu adamı kim getirdi? Buna çok ciddi bir para verildi biliyorsun.
Evet.
Konuşuldu sekiz yüz bin euro falan konuşuluyor ya. Böyle bir oyuncu değil ki K K. Hatta İsveç Ligi'nden geldi. Ben sana söyleyeyim mi? Orada yıllık aldığı parayı. Oranın piyasasını bildiğim için yani oyuncu seksen bin euro yüz bin euro yıllık ya. Düşün yani aldığı paralara bak. Biz sekiz yüz bin euro ver, on katı sekiz katı paralar veriyoruz. Ya Kocaelispor katkısı sıfır.
Katkısı nerede? Katkısı yok.
Zaten olma ihtimali yok ki. Öyle bir oyuncu getiriyorsun zaten.
Evet.
Bakalım Tuzlaspor için altı dokuz puanlık bence bir galibiyet oldu bu maç. Ben hep ligde kalacaklarını söylüyorum. Hala da aynı görüşüm devam ediyor. Çünkü Urfa'nın yaptığı bu hatalardan dolayı ben hep Urfa'yı diken üstünde gördüğüm için Tuzlaspor'un da her sene ikinci devrede yaptığı o çıkışta kaldığını gördüğümüz için biliyoruz bunu.
Evet, bu reaksiyonları genelde veriyor Tuzlaspor. Ee, hani Süper Lig'deki Kasımpaşa gibi.
Aynen.
Ee, Tuzlaspor da buranın biraz e, hani aynen o şekilde bir şekilde reaksiyon verip bu ligde kalmayı başarıyor artık.
Müdavimi oldu.
E, bana göre de biraz Adanaspor, Urfaspor arasında gidecek gibi gözüküyor orası.
Hı hı, kesinlikle. Tekrardan da Tuzlaspor'un ve kazanan tüm takımların galibiyetlerini tebrik edelim. Güzel bir hafta sonu oldu. E, çarşamba günü de yirmi yedinci hafta maçların öncesini konuşacağız.
Evet.
Sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyelim. Herkese hayırlı Ramazanlar, iyi günler dileriz.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.